Ben Devran.
Ben Emir.
Ben Hamza. Bugün sizinle korku hastanesi oynayacağız. Tabi altımıza sıçmazsak.
Başlayalım.
Başlayalım. Oyna.
Ya bu oyuna gelince her zaman işim kalkıyor. Bu niye? Bu ne?
Aa, yani what the fuck. Fuck, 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 fuck.
Hani gidelim.
Gözleri
Hastanede mi?
Ha, üzerine dokununca açılıyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O neydi lan?
Yanlış taraftan mı gidiyoruz acaba?
Yok oğlum.
Evet. Ya bu reklamlardan nefret ediyorum arkadaş. Dur Wi-Fi'mizi kapatalım 2 dakika. Tamam. Devam ediyoruz. Bu arada bir şey sorabilir miyim? Böyle bir yerde Wi-Fi'nin ne alakası var? Emir?
Ben ne bileyim.
<laughs> Uzaydan Wi-Fi çekiyorlar.
Uy, ananı. O neydi lan?
Altımıza sıçacağım dedim. Demedim mi videonun başı? Aa, bu. Ben bunu bekliyordum. Korku filmlerinde ve korku oyunlarında şimşek çakması olmuyor. Altımıza sıçtıracaklar bizi illa ki.
Şimşek de eksik olsa ben küserim.
<laughs> Senin küsmediğini anı görmedik ki Emir. <laughs> Anahtar canım benim. Arkadaşlar what the fuck demeye hazırlanıyoruz. What the fuck? Lan gördünüz mü? Aha anahtarı buldum. Bas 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 bas. Altımıza. Onu sikim. Ya oğlum ne sıçtırıyorsun altımıza? Tamam anladık, hayal etsin. Buradan mı gideceğiz?
İlerle kanka.
Yok yok, buradan değil, buradan değil. Burada.
O ne ses lan?
Ağzına sıç.
Oğlum bu oyunu ne kadar oynasam böyle içim kalkıyor lan.
Çok korkutucu bir oyun.
La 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 la.
O ne lan? Ha.
Seçim bilir.
Ambulansmış.
Ha şimşek yine çok. Hastaneciğim. Nerede lan bu hastanenin girişi abi? Bu arada oyunun kontrolleri çok zor ya.
Yani biz kontrol edemiyoruz. Bak şimdi bunu açacağız. Ödümüz boku. Aldık ya lan anası. Arkadaşlar anladık anladık. Ya anlamıyorum. Adam ölüyor, mesaj çekiyorum. Hafıza kartı verdi bir de. Oh oh. Sıçtır bize, sıçtır sıçtır. Oy eksik kalmıştı.
Bu anahtar nereden lan? Kapının anahtarı.
Aldım mı?
Nereden? Doğru almıştım.
Ben gidiyorum. Şaka. <laughs> Yani
Bu ne lan?
üzerimize fırlaması iyidir. Oo mevzu var beyler. Kafası kopmuş la.
Anası ağlamış lan. Kaç kaç kaç. Bence burası hiç ayrı değil. Kaç bence. Kaç oğlum.
Bunu
Kan izleri.
bak çıkacak kesin önümüze.
Oğlum bence bu hiç ayrı değil.
Çıkacak.
Bok gibi şeyler var.
Çıkacak. Çıkacak. 1, 2, 3. Ananı sikim.
Ay.
Ananı sikim. Siktir git. Orospu çocuğu. Anan. Tamam gitti gitti. Sakin beyler. Dur galiba anahtar buradaydı. Görmeyeceğim. Oh sıçtır sıçtır.
Ananı avradını soyunu sopunu.
Kalp krizi geçiriyorum. Giriyor mu lan buradan? He bu.
Anahtar kanka işte orada sanki.
Ha.
Orada gördüm.
Kaçın beyler. Adamın bacağını koparmış. Sen nasıl bir hayaletsin?
Sen ne biçim insanken hayalete dönüştün? Manyak.
Emre şu an bir saçmaladı. Sıçtı ortalığa. Önümüze çıkacak beyler, dikkat edin.
Çıkması iyidir.
Bak 1, 2, 3.
Hiç hayırlı değil. Bence oraya girme.
Oraya girmeyeceğim zaten. Exit'e gideceğim. Oh! Sıçtır sıçtır.
Sıçtır. Bir de bir müzik üstüne geldi sıçtık. Cafer bez getir. Aha.
Ulan göt. Sıç.
Bura nere? İnşallah anahtar falan istemez.
Açılmıyor kapı. Aman kodum. Bu ne lan?
Ha. Tabii telefon. Lan şarja taksak ya telefonu. Siktir Cafer, bez getir.
Sen iyice saçmalamaya başladın Devran.
La burada az önce kapı gördüm.
Cafer'cim.
Ananı sikeyim. Sen kimsin?
Oyuncağa benziyor.
Yes be!
Sonunda oyun bitti arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.